Hüseyin'in toplam kaç kız arkadaşı olmuştur? Barış Bra'nın sizce kazancı ne kadardır?
Clash of Royale. Merhaba canlarım, merhaba entertainment videosu sevenler fakat hareket görmek isteyenler. Bugün sizlerin karşısında daha önce hiç yapılmamış, yapılsa bile en nadiriyle karşılaşacağınız bir video. 4 yıllık ekip arkadaşlığımızı sınamak için buradayız. Bu arada asla Hüseyin ayağını çarptı, ayakta video çekemiyoruz diye oturup böyle bir konsept yani üretmedik götümüzden.
Tabii. Evet.
Tamamen isteyerek çekiyoruz buradayız. Değil mi Hüseyin?
Kesinlikle ayağımla bir ilgisi yok.
Videonun adı birbirimizi ne kadar tanımıyoruz.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Hüseyin'le Melih ne kadar hızlı kırık. Hocam soruları Turaç hazırladı. Bir de söylemek istemiyor. Ortalama 10-15 tane sorusu var. Allah aşkına troll yapacağınızı biliyorum da bokunu çıkartmadan. Ha? Yani insanlar da ne kadar birbirimizi tanıdığımızı görsün istiyorum yeğenim.
Yani rahat.
O kadar bilgisayar aldık ama.
O zaman ben bir şeylerin başlangıcı olarak videoya da başlıyorum.
Başlat bizi başlat. Benim bu arada niye kurşun kalemim var, bunlar tükenmez kalem Turaç?
Paraya kıyıp almıyorsun.
Prodüksiyon bu kadar mı düştü bizde yani?
Bu kadar düştü, evet.
Like atıp abone olmazsanız olacağı bu. Yakında artık dilimle yazılır bana böyle amına.
Yok mu dumanla haberleşmemiz?
Bak Hüseyin şu kaşların hatırına seni kırmıyorum. Devam edelim Turaç. İlk soru gelsin.
Barış Bra'nın YouTube'a başladığı ilk oyun.
Oo, çok basit geldi, şimdiden basit yani.
Ya bu basit ya, dur.
<laughs> Niye bununla başladık?
Video başlangıcı.
Çünkü direkt ırzı kırıklık yapacaklar. Ben dürüstçe gerçek cevabımı yazacağım abi. Bakmayın bu arada.
Melih gizle Melih.
Gerçekten ama bak bu soruda bir ibnelik seziyorum. Allah'ım ne olursun, ne olursun.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Açın.
Hop.
Ne yazdılar Allah aşkına söylesene bana ne?
Minecraft.
Clash of Royale ama K'yle.
Bakın <laughs> ben hayatım boyunca hiç Minecraft oynamadım.
Nasıl oynamadın ya?
Oynamadım oğlum, nerede oynadım Minecraft?
Allah Allah.
Clash of Royale diye bir oyun mu var? Clash of Royale diye bir oyun mu var?
Abi ben seni bununla tanıdım, bunu anlatıyordun sen hep.
Clash of Royale videoları. İlk videomda Clash of Clans artı Clash Royale videosu çektim ama yanlışlıkla Clash of Royale demişim. <laughs> Unutamadılar. Yıllar geçti unutamadılar. 4,5-5 sene oldu ya.
Doğrusu ne?
Kok artı CR'yi Clash of Clans'la başlayıp CR hesabımı da tanıtıyorum. YouTube'a hoş geldin.
Evet. Bir rezillikle başladık. İkinci soruya geçiyorum.
Yani gerçekten hiç mutlu değilim. Başka soru alayım.
Evet, basit sorular sorma ama ya, biraz zorla bizi de hani.
Tabii. Tamam, zorluyorum.
Lan doğru cevap vermiş gibi bir de basit soru deme bana ha.
Abi Clash of Royale işte.
Minecraft doğruydu.
Allah'ın belası.
Ya Hüseyin bir yaklaştı. Pardon Melih. Olsun. Tamam, zor bir soruyla başlıyorum. Melih'in kilosu kaçtır?
Yani basit bu.
Evet.
Bakma lan.
Gözüm kaydı ya.
Bakma.
Vallahi gözüm kaydı.
Hazır mısın?
Hazırız.
Kapattım hocam.
Açın. Rezillik.
131.
Ana çok yaklaşmışım lan. Hüseyin şunu bizim için bir hesaplar mısın?
100.
Bravo.
Deha, deha.
İnanılmaz.
Senin yanına geldiğinden beri geliştirdi abi,
İnanılmaz.
Deha.
farkında
Evet.
Hayır, sen
mısın?
Deha.
Melih'in yazdığını gördün mü? 101 okey yazmış.
<laughs>
Barış abi senin kilo neyse onu sormuyorum. Neyse.
Aç karnına 142 var mı bir şu anda diyeceğim bir şey ha?
Yok, soruyorum.
Sor. Çok motiveyim şu anda, çok rahat.
Barış Bra'nın en iyi hikayesi nedir?
Şimdi çok güzel bir soru. Çok iyi cevaplarım olacak.
Güzel soru.
Saklayarak yazın lan.
Kağıda sığdıramadım.
<laughs>
Kayıtta mıydık ama?
Tamam mıyız?
Tamam yani kolay bir soru.
Açın. Kırmızı koltuk, baba suluk, Kıbrıs'taki teyze. E şimdi sormazlar mı adama?
Oğlum onu 3 kişi biliyor.
<laughs>
3 kişi biliyor sadece. Sen, Hüseyin, ben biliyorum.
Bakın. Ama en güzel hikayem bu abi.
Niye her seferinde şunu gündeme getiriyorsun? Bu Allah belanı versin senin be.
Yok mu peki anlatman?
Bu arada güzel hikaye.
Ya 3 yıl önce arkadaşlar canlı yayında 20 kişi varken anlattım.
Güzel hikaye.
Gece 4'te nasıl bir kafayla anlattım bilmiyorum. Unutmadı pezevenk ya.
Ama en efsane hikayesi de budur bence.
En efsane baba suluktu. Baba suluk!
Ben kırmızı koltuğu merak ettim.
Kırmızı koltuk çok güzel ama. Boşuna mı hediyesini aldık onu?
Hüseyin'den gerçekten yine mizah dolu. Altıma sıçtığıma gülen bir hikaye.
Abi hemen bir iddia koyalım mı?
Koy.
131 bin like gelirse hikayeyi anlat, Kıbrıs'taki teyze hikayesini tekrar.
Haydi bak şimdi gelir.
131 bine ben boşanmam arkadaşlar. <laughs> 131 bin like'a asla hayatımı bu noktaya getirmem. Çok zor kazandım, kusura bakmayın abi. Ha, anlatmam. Arkadaşlar babasuluk hikayesini anlatıyorum. Niye en sevdiğim olduğunu.
Kıbrıs'taki teyzeyi anlatmamak için mi anlatıyorsun?
Anam anlatmamak için anlatıyorum.
Tamam.
Ben 7 yaşındayken Almanya'dan göç ettik. Bir tane amcamla babam da yan yana evler aldılar böyle. Bir tane kuzenim de benden bir yaş küçük filan. Amcam ama Almanya'dan geldikten sonra bir iş tutturamadı. Her işi yapıyor işte. Balık tutuyor, buğday ekiyor, tornacılık yapıyor. Her işi koşturuyor. O zaman da kuzenim okula daha yeni başlayacak 1. sınıfa. Tabii onların da ilk çocuğu okula başladıkları için filan özenmişler, özenmişler böyle okul kıyafeti, çantası filan falan, beslenme çantası. Her şeyi tam takıyor gönderiyorlar okula. Hoca diyor ki arkadaşlar diyor beslenme saati diyor. Hemen diyor ailenizin koyduklarını yemeye başlayın diyor. Tabi Burak da hemen çıkartıyor böyle, aa diyor ne kadar güzel bir beslenme çantam var. Hemen beslenmesini yaparken sağına soluna bir bakıyor, millet bir şeyden bir şey içiyor. Bu ne diyorlar? Suluk. Allah Allah. Şimdi çocuk da ilk defa okula başlamış. Durumları da var. Ödeniyor. Akşam evine annesinin yanına geliyor. Diyor ki anne diyor bütün okuldaki arkadaşlarımın suluğu vardı, benim suluğum yok diyor. Yengem de Adana Ceyhan'la hiç böyle ya gel buradan şimdi diyor seninle uğraşamam diyor. Akşam baban gelince istersin suluğunu diyor falan. Neyse Burak tabi durur mu? Saat 11'e kadar amcamın gelişini böyle yatak o yatağında bekliyor. Amcam geliyor yorgun argın falan filan. Hanım diye bir yemek koy. <laughs> Bunu gülmeden anlatmak da çok zor. Neyse Burak çıkıyor odasından geliyor. Baba diyor okulda diyor herkesin suluğu var diyor, benim suluğum yok diyor. Amcam diyor ki tamam sıkıntı yok, sana yarın bir suluk alacağım diyor. Baba diyor benim okulum sabah 7'de başlıyor, şimdi alman lazım, yarına kim yetiştirecek diyor. Amcam diyor ki bak yorgun argın işten geldim, bir tabak çorba içeceğim oğlum. Sabah alırım ben sana, okuldayken getiririm.
Beslenme saatinden önce. Çocuk arsız. Durma hemen baba suluk. Baba suluk diyor, amcam çıkartıyor al diyor sana. En iyi hikayem budur. Gerçekten bu hikaye varken boka gülen gerçekten.
Yani en iyi ikinci hikayen abi.
Evet. Sıradaki soruya geçiyorum. Şimdi aşırı zor bir soru geliyor.
Hadi bakalım.
Hüseyin'in de bu sorunun cevabını
Aha Hüseyin'le ilgili.
Aha.
bildiğini düşünmüyorum.
Benli soru mu?
Aha.
Evet.
Evet.
Hüseyin'in toplam kaç kız arkadaşı olmuştur?
Güzel soru. Güzel soru.
Çok iyi soru. Çok güzel bir cevabım var yine.
Hüseyin çok zorlanmadın cevap verirken.
Ya <laughs> kısa sürdü. <laughs>
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım abi.
Açıl. Sevgili ne demek?
Sevgili ne demek?
2 sağ el, arada sol.
<laughs> Evet.
Ve ay tenli kadın. Hüseyin açıkla.
Ya
Hep bana mı lan? Az önce kırmızı koltuk yazarken iyiydi. Açıkla Hüseyin.
Hüseyin sen mi anlatmak istersin ben mi açıklayayım?
açıkla açıkla. Allah Allah. Bunun açıklanacak bir tarafı yok ki.
Netflix dizi yapımcılarına sesleniyorum. Bizi bulun. Aşk 101'de Hüseyin'e bir figüranlık ne olur.
Çöp kovası olur.
Arkadan geçsem de olur.
Arkadaşlar Hüseyin bu konuda biraz gerildiği için
Allah'ım yarabbim.
Hüseyin sinirlenme.
platonik aşk ile ilgili konuyu burada kesiyoruz ama Hüseyin'cim biraz kızardınız. Yani.
Evet.
Evet, bir tık kızardım.
Neyse Kepişko'ya selam olsun bu arada.
Hüseyin'in...
Burada selamlar.
Allah! Kepinin tersini...
Aa.
Aa!
<clears throat> Oraya girme
<laughs>
<laughs>
ya.
Barış Bey çok güldünüz.
Evet, bana mı geliyor hocam?
Evet.
Evet.
Nedir?
Barış Bra'nın sizce kazancı ne kadardır?
Aha, çok kolay soru.
Barış Bey başka kağıt getireyim mi?
Ya sığacak mı? <laughs>
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Açın. 15.000 artı sigorta 3K'yı silmiş 10K yazmış. Barış
Fazla deyince mi 10K yani?
Abi yeni bir kağıt getireyim mi deyince ben biraz 10K yaptım işte.
Bey açsanıza.
Arttırdım.
Ben bunu açamam bak. Bunu açarsam bu çocuklar hayalleriyle
Abi ziyaret etmen de.
O kağıdı yırt sen en iyisi.
tutar. Vallahi ben bunu açamam. Ben bunu vallahi açamam. Çocuklar hayata inançlarını kaybederler.
Barış Bra'nın ya kimin videosu?
Niye hep benimle ilgili? Pardon.
Evet.
Barış Bra'nın en sevdiği oyun nedir?
Oo.
Güzel soru. Güzel soru.
Çok severim oyunları.
Lan bunu da
Çok.
Güzel soru.
bilmeyen de ne bileyim yani.
Ya bunu da bilmeyen hakikaten.
Contadır.
Abi 8000 saat harcadım ya. Ya bunu da bilemezlerse hakikaten yuh yani ha.
Rezillik.
Şey gitti amına koyayım. Ucunu açabilir misin şimdi Turaç? Bıçakla şunun ucunu bir aç da kırma ha. Kalem kısalmasın.
Bıçakla onun ucu mu açılıyor?
Kayıtta mıyız şu anda?
Evet.
Bu açtığın kalem bu mu?
Denedim.
Dişinle mi açtın bunu amına?
Hayır, kör bıçakla.
Ona yakın bakınca yüzünü çizmiş.
Ha. <laughs>
Hadi arkadaşlar hadi. Ne kadar uzun sürdü ya Melih, hadi be.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazırım abi.
Aç.
Oğlum öyle oyun değil ya.
Nasıl?
Kapat kapat. Kapat.
Ne yazdın?
GTA 5 kumar.
Abi bu çok iyiydi.
Bu ne oğlum?
Ya ne yazmış adam ya?
Teyze niye yazdın Allah'ın belası?
Abi Kıbrıs deyince aklıma o geldi, sildim geri onu.
Rulet slot 21 beleş yemek Allah belanı versin, rezil ettin beni.
Abi yanlış mı? <laughs> Bunlar değil mi?
Arkadaşlar ben üniversite hayatımı Kıbrıs'ta okudum. Bunların Kıbrıs'la ilgili çok fazla bildiği tecrübem var da teyzeyi yazma bari.
Abi
Ama o da oyun sayılır.
Teyze mi?
Hayır, beleş.
teyzeyle mi?
<laughs> Tamam, her şeye tamam da beleş yemek için gittiğimi niye yapmış buraya ha?
Gerçek. Bir tane eksik var, onda zaman yetmedi diye şey yapmadım.
Seni iyi tanımış.
Ne?
Artı beleş sigara var. Onu da unutmuşum.
İyi tanımış.
Gerçekten parayı buldum, 20 liralık çeviririm ama. Hep beleş değil.
Ne tabi tabi.
Bu arada dönünce yok mu GTA 5 kumarımız?
Var bu arada.
Ha? Allah masa kapatmamız. Canlı yayınlara gelin gelin.
Çok üstüne geldiğini düşünerekten Melih'e geliyor.
Hı. Aha.
Aha.
Evet, evet.
Sizce Melih canlı yayınlarda kaç tane kıza yavşamıştır?
Aa, bak
Abo.
Oo!
şimdi.
Çok sıkıntı.
Kaç takipçim var lan benim?
Bunun cevabını Melih biliyor mu?
Kaç takipçim var yayında?
Kaç tane?
Dur, matematiksel hesap yapmam lazım.
Ben yapamıyorum onu. Ben düz yazayım bari.
Bence cevabını Melih de bilmiyor.
Abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Yavşamadıklarımı sorsan daha kolay bir cevap olmaz mıydı?
Ben hazırım.
Melih hala ısrarla yazıyor. Sıfır mı ekliyorsun çocuğum?
Evet.
İsim isim yazma ha, sonra rezil etme bizi.
Abi ona kağıt yetmez şimdi.
Hazırız.
Hazırsanız açın. 131 bin. Sen ne yazdın lan? Matematik işlemi yapmış.
Matematik açıklayacağım. Ortalama 60 bin.
Ben de
Evliler ve 20 hariç herkes.
Eksi 20.
hayır, artı 20 hariç herkes.
Sonuçta evliler ve artı 20 hariç herkes yazıyor.
Yani evet, bence güzel bir cevap.
Arkadaşlar matematikçi olarak burada formül kullandım. Benim YouTube kitlemin %13.8'i kız olduğu için canlı yayındaki kitlemin de %13.8'ini kız olarak hesaba aldım. Burada canlı yayında 485 bin takipçimiz olduğunu, yoldan geçenleri saymıyorum ha. Yoldan geçip takip etmeyenleri saymadım.
Peki.
%13'ünü baz aldığımızda 60 bine yakın gacı yapıyor.
Yani yaklaşık olarak güzel skor.
Aylık mı 60 bin?
Hedef 100.000.
Hüseyin'in hakkını da yemiş.
Şerefsiz.
Hüseyin'in hakkı mı var bakar mısın?
Hüseyin, az önce çok güldün.
Ha efendim.
Aha.
<laughs> En sevdiğim kısım Hüseyin'e soru
En sevdiğim.
Güvenli soru mu?
sorulması.
Hüseyin'in PUBG Mobile'daki kill rekoru kaçtır?
Oho, zor soru.
Oy.
Zor soru.
Yani bir elin parmağını geçmez.
Zor soru. Kil almaktan daha zor soru.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırım.
Evet.
Açın. 7 kill 685 hasar. 3 artı 1 4 121 hasar. 6 kill one net. 6 kill one net ne?
Evet.
Ya.
Abi bir gün oyun oynuyoruz Hüseyin'le beraber. Dedim ki hani oynayalım. Ondan sonra tam maç esnasında bir tane şerefsiz ban yedi dedim. O Hüseyin'miş. İlk defa da 6 kill almıştı. Onun şerefine ban yedi.
Bu arada ben onu alıp Instagram'a hikaye attım.
Evet.
O da topluluk kurallarına aykırı olduğu için kaldırıldı ama. Oradan da ban yedik ya. O Instagram da çok da.
Valla.
Peki Hüseyin, bütün canlı yayın senin şu kill'le hasarının uyuşmaması konusunda müzdarip.
Evet.
Çalıyor pezevenk.
Evet.
Rezillik.
Çalmayı seviyorum. Dersem şimdi linç yer miyim?
Hüseyin'in oyun kabiliyeti aramızdaki en iyi arkadaş.
Barış Bey, utanmıyor musunuz takımınızda? Koskoca bra takımında Hüseyin'i.
Harbiden.
Lan oğlum ben bununla sence iyi oynadığı için oynuyor olabilir miyim sence ya?
Evet. Barış abi şimdi kilo konusundan çok güzel duruyor lan, sorasım gelmedi.
<laughs> Gerizekalı gerizekalı iş yapma.
Bu kilolar ne yiyerek alındı?
Kalemi.
En sevdiğin yemek ne?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Çok severim o yemeği. Hep haftada bir yerim.
Ben eskilerden bir cevap gelecek yine.
Seconds later.
Alo. Bitti mi?
Bitti.
Vallahi ben direkt hızlıca yazdım hocam.
Yani basitti.
Kolay.
Açalım. Pizza dürüm, ciğer, pizza kenarına sürülmüş labne.
Abi nasıl ciğer?
Lan oğlum seni öldürürüm.
Abi nasıl ciğer olabilir ya? Abi bak abi
O fakirlikten de o geri zekalı.
Anlatır mısın?
evet.
Hocam eve ilk taşındığım zamanlar eski evime bütün varımı yoğumu kiraya depozitoya verdim, para sıfır. Yeni de bilgisayar toplamışım. Para yok. Twitch'te yayın açıyorum. Gelen maaşları hemen nakite çevirip yemek söylüyorum. Tabi pizzanın kenarlarını yemediğim için de onu da geceye bırakıp labneye bandırıp yiyordum yani.
Şimdi o daha güzel değil mi peki?
Zor zamanlardı. Zor zaman.
Ciğer ne abi?
Lan <laughs> oğlum şimdi yapıyor mu öyle bir şey?
Abi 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 dün gece köşede bir şey kemiriyordun, o değil miydi?
Geri zekalı o fakirlikten de. <laughs> Yok oğlum manyak.
Hüseyin, senin yazdığın ne evladım?
Abi pizzayı direkt böyle dürüp böyle direkt ağzına.
Bu arada pizzayı hala öyle yiyor.
Hiç öyle yemedim.
O zaman niye ciğer yazdın? Ciğer ama ciğer değil.
Ciğeri
<laughs> Dilim dönmedi.
çiker.
Doğrusu Adana'da ciğer zaten. <laughs>
Hatta tantuni çiker.
Şimdi ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Hocam böyle bu yavşak yavşak gülüyorsa kesin vardır bir şey.
Terbiyesiz. Bu sorunun üstüne
Yavşak bu arada bit yavrusu demek. Niye terbiyesiz?
Barış Bra'nın lakabı nedir?
Ne?
Aha.
Hangi lakabım? Şimdiki mi eski mi? Ne zamanki lakabım?
Şimdiki lakabı değil. Yani toplam genel.
Ha, bana hep şey derlerdi eskiden.
Biri lütfen yavşak yazsın. Hazır mısınız?
Evet, abi.
Hazırız.
Hazırız, hazırız kardeşim.
Aç. Semiramist, kalın bok, pul.
Yayınlarda hep Semih Kamış diyordu.
Bana sadece aile üyelerim arasında kalın bok denir.
Abi. Abi.
Asla benim lakabım değil. Bizim sülalede herkese bok denir. Küçüğe küçük bok. Babama güdük bok mesela. Bana kalın bok. Ama bu benim lakabım değil. Bunu kabul etmiyorum.
Abi lakabın işte.
Sen Semiramis'i nereden?
Semih.
Hocam ben artık videoyu terk ediyorum ya. Bu adam 10 yıl önceki Night Online kimi yazmış buraya hocam Semiramis? Ne zaman söyledim bile hatırlamıyorum.
Ha bir de G ile.
Bir de çık, kapat videoyu, kapat.
Semih ama Allah Allah.
Kapat bunlarla birbirimizi ne kadar tanıyor videosu.
Ben tamam abi görüşürüz.